Ekran başından bizi seyreden sevgili seyirciler. Bugün Sakarya'dayız. Alan Cuma köyündeyiz. Alan Cuma halkı burada. Bildiğiniz gibi bu köy bir Çerkez köyü. Adige ağırlıklı herhalde.
Evet.
Ee, önce sizleri bir tanıyalım, köyünüzü tanıyalım. Köyünüzün tarihçesini anlatırsanız nasıl olur?
Ben Ali Aslan, Alancuma köyünde oturuyorum. Çerkezim. Ş- e, Şapsı mamurum.
Evet.
E, bu kültürün içinde yaşamaktan çok mutluyum. Aynı kültürü e, çocuklarımıza da yansıtmaya çalışıyoruz. Bu kültürü bu köyde yaşamak çok güzel, çok keyifli. Biz büyüklerimizden gördüğümüzü çocuklarımıza da yansıtmaya çalışıyoruz.
Birebir aktarmaya uğraşıyorsunuz.
Evet.
Bazen ufak bir şeyler oluyor ama zaten o da normal diyorsunuz.
Evet, yani günümüzde Türk toplumu e, ağır ağır asimile oluyor. Bu toplumun içinde yaşayan bizler de ufak ufak asimile oluyoruz ama geleneklerimizi, göreneklerimizi yaşatmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Sevgili seyirciler, Türkiye Cumhuriyeti'ne baktığımız zaman seksen altı tane millet var. Bu seksen altı tane milletin Türkiye'ye yerleşmesiyle bir Türkiye Cumhuriyeti kuruldu biliyorsunuz. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin içerisinde en ağırlıklı olarak da Kürtler geliyor. Nüfusa vurursak on iki milyon Kürt var. dört milyonda avazayı yaparsak on altı milyon. Ee, Çerkezler bu grupların içerisinde azınlık oluyorlar. Bu azınlıkları kendilerini kaybetmemek için, Türkiye Cumhuriyeti topraklarında kaybetmemekleri için bir araya geliyorlar, köylerini kuruyorlar, adetlerini yapıyorlar. Ama zaman içerisinde dillerini az da olsa kaybediyorlar. Sizler neler söyleyeceksiniz? Siz de bu köydensiniz herhalde.
Ben de bu köydenim. Adım Sermin. Ne söyleyebilirim? Adetlerimiz güzel ama çok katı kurallardan çok çok hoşlanmıyorum.
Peki efendim şöyle, şöyle diyelim, size göre ters gelen adet veya en sevdiğiniz adet.
Ama adetlerimizi seviyorum tabii genel olarak. En sevmediğim adet bir annenin babanın çocuğunu dilediğince özgürce sevememesi.
Peki sevdiğiniz?
Sevdiğim adeti büyük ve küçüğün nerede oturacağını bilmesi.
Evet sevgili seyirciler, Çerkez adetlerine baktığımız zaman e, büyüklerin yanında çocuklar sevilmiyor. Çocukların da içerisine bir ukde kalıyor. Yani ben babam babam beni sevmiyor mu diyor. Bunu ben de yaşadım. Babamın şu ana kadar elini tutmadım. Keşke tutsaydım diyorum ama keşke. Adetlerde e, yapma mecburiyetim var. Sizler neler diyeceksiniz? Bu adetlerden memnun musunuz veya sevmediğiniz adetler var mı?
Valla sevmediğim bir adet e, büyüklerim, atalarımdan geldiği için e, sevmedim diye düşünmedim. Ama kardeşimin dediği gibi bir takım adetler içimizde uhdeler oluşturdu, özlemler oluşturdu. E, babamı kaybettim. E, ona olan sevgimi ona sarılarak gösteremedim. E, konuşarak gösteremedim adetlerimizden dolayı.
İnsan uhde ediyor. İnsan e, babasına sarılmak, onunla rahat konuşmak istiyor. Fakat bunu yapamıyorsunuz.
Ama gözleriniz doldu bakıyorum. Şu anda babanız Allah rahmet eylesin yanında olsaydı zorla sarılır mıydınız? Yine yoksa yine...
Ee, bu adetlerden dolayı yapamazdım. Kendisi izin verdiydi. Amcam söylemiş, çocuklara izin, izin ver, müsaade et. Yanına eşiyle çıksın, çocukları da çıksın diye. Biz çocuklarımızla da çıkamadık babamızın yanına. Eşimle de çıkamadık. Ee, ben izin veriyorum, çıkabilecek mi? Benim bildiğim kadarıyla çıkamaz diye düşünüyorum demiş. Haklıydı. Artık içimize kazınmış, bunu kabul ettiğimiz bir örfümüz, bir adetimiz var. Dışına çıkamadık. Bu benim oğlum Mahmut. Sarılıyorum. <laughs> Konuşuyorum. Babamla yaşayamadığım hasretimi, özlemimi onunla yaşıyorum. Onun böyle bir şey yaşamasını istemediğim için e, sarılıyorum. Biraz adetlerimizin dışına çıkıyoruz ama ona da şöyle sarılıyorum. Büyüklerimin yanında değil. Evimizde hiç kimse yokken sarılıyoruz.
Evet sevgili, sizler neler söyleyeceksiniz? Neler anlatacaksınız?
Ben misafirim bu köyde.
Tamam, buyurun biraz daha yaklaşın.
Dünürleri oluyorum.
Ne zamandan beri bu köye misafirsiniz yoksa bugün mü geldiniz?
Yasa, yasaklardan dolayı geldim.
Yasaklarda. Yani nerede oturuyordunuz?
Ben Manyaslıyım. Balıkesir Manyas.
Peki herkes Akdeniz'e doğru kaçarken siz Karadeniz'e mi geldiniz?
Ee, kızım oluyor. Ondan buradayım. Yasağı burada geçireyim diye.
Peki şöyle diyelim, kızınızla hiç böyle dertleştiğiniz oluyor mu?
Öyle çok fazla olmuyor. <laughs>
Kızınızı alalım <laughs> ve, ve alalım, alalım. Peki size annenizin ne söylemesini isterdiniz?
Ya biz de e, dertleşiyoruz ama tabii şu anda mesafeler bayağı, anca telefonda. <laughs> E, Ben de Balıkesir'den, Bandırma'dan buraya gelin geldim.
Evet. Peki annenizle babanızla hiç birbirinize sarıldığınız oldu mu?
yirmi bir. Ee, yok, babam da aynı şekilde aynı adetleri biz de yapıyorduk. Ee, tabii çocuktuk. Ee, küçüklükten neden böyle yapıyor diye ilk zamanlar çok şey yapıyordum. Babam dedemin yanına gittiğim zaman, dedemin yanında babamın yanına gittiğimde böyle bana git git derdi. <laughs> Çok ağrıma giderdi ama tabii büyüdükçe onlar öğrendik.
İntikal
Ee, öğrendikçe de neden yaptığını şey yaptık ama bizim de aynı eşimin oğluma yaptığı gibi evdeyken sarılıyorduk. <laughs>
<laughs> Göz kaş işareti mi oluyordu? <laughs> Nasıl oluyordu?
Evet. Elle işte çaktırmadan masa altından git <laughs> der gibi.
Peki sizi alalım. Ablacığım sizi alalım. E, sizler neler söylüyorsunuz? Siz adetleri beğenmediğiniz zaman karşı gelebiliyorsunuz.
Ben geliyorum.
Diyorsunuz ki ben bu adeti...
Ben birazcık böyle diyorum ki hayır, bunlar olmamalı. Kardeşimin de anlattığı gibi ben babama bir kere sarılamadım.
Ama yine sonuçta adetleri yerine getirmişsin.
Adetleri yerine getirdim ama hala şuramda mesela insan babasına sarılıp böyle doya doya onu kucaklamak istemez mi? El bile öptürmek bizde olmadığı için elini bile öpemediğim bayramlar çoktur. Yani böyle bir büyük bir ısrarla şey yapıyordum, eline yapışıyordum artık hani öpeyim edeyim diye. Fazlası da güzel değil ama saygının çok yoğun olduğu bir toplumuz, milletiz. O konuda herhalde çok şanslıyız.
Peki kızınızı sevdiniz mi hiç? Konuştunuz mu? Dertleştiniz mi? Dizinizin altın dizinize oturtturdunuz mu?
Ee, kesinlikle. O benim yeğenim ama kendi çocuğum da var.
Kızı değilim.
He. Peki sizler neler söyleyeceksiniz? Bu adetlerden gençler memnun mu değil mi?
Ya tabii ki de Çerkez
Sizi de alalım şöyle. Sizi de alalım.
adetlerimizi seviyorum, gelenek göreneklerimizi seviyorum ama halamın da dediği gibi katı kuralları var. Ben onlar kadar e, sert kurallar içinde büyümedim çünkü onlar da bu kurallardan çok memnun olmadığı <laughs> için açıkçası beni öyle yetiştirmediler. Beni hep sevgi içinde. Tabii büyüklere saygıyı da öğrettiler her zaman. Ee, büyük gördüğün zaman oturuyorsan kalkacaksın, selam vereceksin. Çıkman gerekiyorsa ortamdan çıkacaksın. Ama beni hep sarılarak, e, kucaklayarak büyüttükleri için ben onlar kadar e, yaşamadım. Bu kadar sert kurallar içinde yaşamadım açıkçası.
Evet. Sevgili seyirciler, biz de bazen kurallarımızdan yakınıyoruz ama e, arkamıza baktığımız zaman da iyi ki diyoruz, böyle yaşamışız. İyi ki bu kurallarımız varmış. Bizler kurallarımızdan memnunuz. Sen neler söyleyeceksin?
Ben
Babana sarılıyorsun, annene sarılıyorsun herhalde. Şanslı mısın, şanssız mısın?
sarılıyor. Eskiye bakarsak şu an şanslıyım diyebilirim. Yani ne bileyim büyük
Peki diyelim bir sorunun olduğu zaman babanla konuşabiliyor musun? Yoksa babanla konuşurken e, düşünüyor musun? Veya bugün konuşmayayım da yarın konuşayım, yarın konuşmayayım da öbürsü gün konuşayım dediğin oluyor mu?
yok, hiçbir zaman olmadı. Hani neyi düşünüyorsam direkt babamla da paylaşıyorum. Ne yapmak istiyorsam babamla paylaşıyorum. Beni anladığı için, hani düşüncelerime saygı duyduğu için ilk önce babamla konuşuyorum yani. Söylüyorum ona da.
Peki şöyle söyleyelim. E, bir babanla bazen fikirler çakışabiliyor sevgili seyirciler. Nesil farkı oluyor. E, baban e, fikirlerini beğenmediği olduğu zaman e, seni ikna etmeye mi uğraşıyor yoksa senin fikirlerine hürmet mi gösteriyor, saygı mı gösteriyor?
Benim fikirlerime her zaman saygı gösteriyor babam.
Evet.
Her zaman ne olursa olsun.
Peki şöyle diyelim. E, Çerkezlere baktığımız zaman herkes diyorlar ki çocuklarımıza lisan öğretemedik. Çerkezce lisan biliyor musun?
Maalesef.
<laughs>
Ben derneğe gittiğim için birkaç hoş geldin demeyi biliyorum. Otur demeyi, kalk demeyi biliyorum. Onu da bize çok otur veya kalk dendiği için biliyorum yani.
Ne diyorlar? Devamlı otur kalk mı diyorlar?
Tıs diyorlar, otur diyorlar. Hoş geldin mesela hani feşaps diyoruz Çerkezce.
Peki hangi derneğe gittiniz? Sakarya'daki mi?
Sakarya Kafkas Kültür Derneği'ne gittik biz. İki sene kadar gittik ama daha küçüktüm tabii. Bize öğretmeye çalışıyorlardı ama küçük olduğum için çok da öğrenememiştim.
Şimdi pandemiden dolayı gidemiyoruz ama gitmek istiyorum tabii.
Evet sevgili seyirciler, bir şey daha söyleyeyim. Biz köylere çok dolaşıyoruz. Derneklerin içerisine fazla girmiyoruz. Derneklerin içerisine niye girmediğimizi herkesin içerisinde açık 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 söylüyoruz. Sakarya Kafkas Derneği, sevgili başkanım, sizi üçtür arıyoruz. Sizinle röportaj yapmak istiyoruz. Bize öncelik yapmanızı istiyoruz. Buyurun gelin biz de gezin diyoruz. Ama her zaman olduğu gibi bugün gelirim, yarın gelirim diyoruz. Sizin elinizi tutmadan, size saygısızlık yapmadan yolumuza devam ediyoruz. Umarım bir gün sizinle yolumuz çakışır, e, güzel güzel program yapılır. Çünkü e, tüm Sakarya'daki Çerkez Dernekleri, e, Kafkas Dernekleri neler yapıyor? Diyorlar ki sosyal faaliyetlerini bilmek istiyoruz. Onların da doğal hakkıdır. Gelin yüzde beşlik kısmı bırakın, yüzde doksan beş olarak bizleri kucaklayın. Sevgili seyirciler, ev halkına çok çok teşekkür ediyoruz. Bizleri ağırladılar. Buraya izinsiz geldik. Kapılarını çaldık. Bize saygı gösterdiler. Bu saygıyı gösterdiğimiz, gösterdikleri için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Umarım bir gün yine yolumuz sizinle çakışır. Mutlu bir şekilde vakit geçiririz.
Ахизы зӕрдӕйы дӕ бакаст, бахуд ма мӕм цӕй. Ма мын дӕтт уыцы цин ды барстӕй, ма йӕ дӕтт бӕрцӕй. Бахуд мӕм, бахуд мӕм, о мӕ бон, ды дӕ зӕдынгас мӕ Бонвӕрнон, разылд дӕ худтӕй мӕ сӕр. Абон дӕ бахудтӕй райхъал бон, дзуры мын сусӕгӕй уый дӕ ном, разылд дӕ уындӕй мӕ сӕр. Фесты мӕ зӕрдӕ урс уӕрыккау, куы айхъусын дӕ худт. О, фӕуон ӕз дӕ худты фӕхъхъау, о мӕ хур, мӕ уд. Бахуд мӕм, бахуд мӕм, о мӕ бон, ды дӕ зӕдынгас мӕ Бонвӕрнон, разылд дӕ худтӕй мӕ сӕр. Абон дӕ бахудтӕй райхъал бон, дзуры мын сусӕгӕй уый дӕ ном, разылд дӕ уындӕй мӕ сӕр.